Yer paylaşması gerekiyor. Evet. Bugün ayın kaçı? 30 değil mi?
30.
30 Haziran 2025. Hessisch Oldendorf'tayız, Almanya'da. Burası yeğenimizin tüv istasyonu. Kendi çalıştırıyor. Gel böyle kızım. Şu evleri falan çekebilirsin yani. Gayet güzel. Benzin istasyonunun hemen yanı başında. Tüv çalıştırıyor. Gel kızım böyle. Gel kızım, gel gel. Mehmet, hayırlı işler.
Sağ ol Kazım amca.
Evet, gördüğünüz gibi şu istasyonu içeri, şöyle bir içeri. Gayet sakin, geniş, güzel. Şimdi buradan sonra bir ziyaret edip bir kahvemizi içip oradan Köln'e geçeceğiz. Köln'den akşam Paris'e geçeceğiz. Yarın Paris'teyiz.